Zeytinburnu Kültür Sanat Merkezi 100. yılında Balkan Savaşları Sempozyumuna ev sahipliği yaptı.
Balkan Savaşları'nın 100. yılı münasebetiyle böyle bir toplantının yapılmış olması çok önemli.
10 farklı ülkeden katılımcıların bulunduğu sempozyum, İRSİKA, Sabahattin Zaim Üniversitesi ve Zeytinburnu Belediyesi'nin katkılarıyla düzenlendi.
Balkan Savaşları Sempozyumu'nun Zeytinburnu'nda yapılıyor olmasını son derece önemsiyorum. İRSİKA ve Sabahattin Zaim Üniversitesi ile birlikte bu organizasyonu yapıyor olmanın da mutluluğunu paylaştığımı ifade edeyim. Ben organizasyonun gerçekleşmesinde emeği olan bütün arkadaşlarımı, başta mesai arkadaşlarım, Sabahattin Zaim Üniversitesi Rektörü ve çalışanları, İRSİKA Başkanımız ve çalışanlarına çok çok teşekkür ediyorum.
Sempozyuma Başkan Aydın, İRSİKA Genel Direktörü Doktor Halit Eren, Sabahattin Zaim Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Adem Esen, Kosova Cumhuriyeti Kamu Yönetimi Bakanı Mahir Yağcılar, Makedonya Cumhuriyeti Devlet Bakanı Hadi Nezir, Karadağ Cumhuriyeti Devlet Bakanı Rafet Husoviç, İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin ve İstanbul Valisi Hüseyin Avni Mutlu katıldı.
1912-13 Balkan Savaşları her savaş gibi tüm acılarıyla ve nesiller boyu devam eden etkileriyle insanların hafızalarında bir acı ve karanlık sayfa olarak yerini almıştır. Geçtiğimiz yüzyılın en büyük insanlık dramlarından birine sahne olan Balkan Savaşları'nın 100. yılında böyle bir etkinliğin düzenlenmesini çok manidar bulmaktayız.
Kıymetli bir işbirliğinden dolayı Sabahattin Zaim Üniversitesi ve Rektörü Sayın Adem Esen Beyefendi'ye ve özellikle bu sempozyumun gerçekleşmesinde büyük emeği geçen salonlarını ve bütün organizasyonu üzerine alan Zeytinburnu Belediye Başkanı'na, mütevazi ve çalışkan Belediye Başkanı Sayın Murat Aydın Bey arkadaşımıza da huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum.
Nama nastalu prije stotinu godina nakon Balkanskih ratova.
100 yıl önce uğursuz Balkan Savaşları'ndan bu tarafa 100 yıl geçen zaman zarfında her ne kadar ayrı kalmış isek de son yıllarda geliş gidişlerde ne kadar yakın olduğumuzu her seferinde daha fazla hissediyoruz.
Balkan Savaşları o zamanki dünyada, Avrupa ve yine dünyada yeni bir düzenin kurulması amacıyla etnik ve milli devletlerin bir girişimleriyle, halkların girişimiyle başlayan bir hareketti. Maalesef Aynı zamanda acıların, göçlerin ve acı savaşlarında habercisiydi.
100. yılında Balkan Savaşları konusu Balkanlarda yaşayan birçok farklı millet ve kültür için sahip oldukları kültürel miras ve milli kimlik bağlamında birçok farklı anlam ifade etmektedir. Bu doğrultuda kimilerine göre bu yüzyıl dönem devlet olmayı, özgürlüğü ve özgürleşmeyi ifade ederken kimilerine göre de yalnızlığı ve hüzün sembolize etmektedir. Herkesin kendine göre bir anlam yüklediği ve bu anlam doğrultusunda katılmaya çalıştığı bu dönemi takdir ederseniz ki genelde Balkanlarda yaşayan Türkler ve özelde Makedonya'daki Türkler olarak bizler biraz hüzünlü bir şekilde ve 100 yıllık yalnızlık bağlamında algılamaktayız.
Balkan Savaşları ile ilgili en güzel değerlendirmeleri herhalde Mehmet Akif yapmış. Hemen sıcağı sıcağına. İlahi 600 bin Müslüman birden boğazlandı. Yanan can, yırtılan ismet, akan seller bütün kandı.
Konuşmama başlamazdan evvel
Protokol konuşmaların ardından moderatör Profesör Doktor Mehmet İpşirli ve konuşmacı Profesör Doktor Kemal Kalpat oturumu açtı.
bir özür dileyeceğim. Ben her zaman irticalen konuşurum.
Büyük bir bölümünü kaybetmiş, 400 bin şehit vermiş, 500 bin
ZKS'de açılışı yapılan sempozyum Pazar günü Sabahattin Zaim Üniversitesi'nde son bulacak.